Ramazan bayramında ya da şeker bayramında beslenme içinde bulunduğumuz günlerin klasik konusu. Ancak tıptaki gelişmeler göz önüne alındığında bu klasik başlık içindeki bilgiler sürekli değişiyor, elden geçiriliyor ve güncelleniyor. Bu bölümde konuğumuz var, beslenme uzmanı Melis Torluoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz şimdiden katkı için. Baştaki tespitimiz yanlış değil, değil mi? Bazı bilgiler değişiyor belli gıda maddeleriyle ilgili. Dolayısıyla belli aralıklarla bunları güncellemekte yarar var gibi görünüyor.
Kesinlikle evet, her bayramda ana taslak beslenme kuralları geçerli. Ama bizim de bunları güncellememiz ve kaynakları takip etmemiz gerekiyor ve bu yönde insanları uyarırsak daha sağlıklı bir bayram geçirebileceklerini garanti ediyoruz.
Şimdi şeker bayramı olduğu için akla önce şeker ve şeker ihtiva eden ürünler geliyor.
Evet.
Az önce muhabirimizle bağlantıda da üzerinde durulan konu buydu. Özellikle tatlı tüketimi konusunda ne önerirsiniz bayram için?
Hı hı. Hı hı. Ee, şeker bayramı adı üstünde tatlılar, şekerler, börekler, işte zengin kurulan sofralar, belki uzun zamandır bir araya gelmeyen ailenin toplanması derken çok karışık ve kaosa neden olabilecek bir süreç gibi duruyor beslenme anlamında. Ama öncelikle bayram sabahı uyandığımızda gün içerisinde şeker ve tatlı tüketeceğimiz için ziyaretlere kadar ben hiçbir şey yemeyeceğim ama bugünü tüm tatlıları değerlendirerek devam edeceğim dersek burada en büyük hatayı yapmış oluyoruz.
E, otuz günlükte bir özlem var işin ucunda neticede.
Kesinlikle. <laughs> Ramazan döneminde sindirim sistemi çok yavaşlıyor, bağırsak sistemi çok yavaşlıyor. Önce derin bir nefes alıyoruz ve onu tekrardan kendine getirmeye çalışmak adına sabah kahvaltımızı çok soğuk ya da sıcak olmayan ürünlerle birlikte işte peynirimiz, yumurtamız, mevsim yeşilliklerimiz, belki birkaç tane cevizimizle birlikte yapıyoruz. Ama dersek ki evet gün içerisinde çok karbonhidrat alacağız, o zaman sabah kahvaltısında ekmeği ekarte edebilirsiniz. Hmm. Ee, bunun dışında her gittiğimiz yerde biliyorsunuz Türk geleneklerine göre bir tatlıyı ya da bir ikramı reddetmek <laughs> çok da ayıptır.
Ya mutlaka vardır ve reddedilmez. Doğru.
Ee, özellikle o büyüklerden gelen bir teklifse. Ama şunu denemek lazım. Diyelim ki ziyarete gittik, evet bizim için özel bir şeyler yapılmış. Orada küçük bir porsiyonu paylaşarak tüketip daha sonrasındaki ziyarette çay ya da kahve ile birlikte öğünü geçiştirirsek daha az kalori almış olacağız, sindirim sistemini çok zorlamamış olacağız ve bayram tatilini daha rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde atlatıyor olacağız.
Ee, uzun süren orucun ardından e, artık normal beslenme düzenine geçiş için ne önerirsiniz? Bu iş kademe kademe olma, kademe kademe mi olmalı? Özellikle ilk günlerde, ilk üç günde örneğin neler öneriyorsunuz?
İftar ve sahurumuz vardı. İki öğünle besleniyorduk ama günlük hayatta bunu uygulamaya devam edersek yoğun kas kayıplarıyla ve halsizlikle karşılaşabiliriz. O yüzden az önce de bahsettiğim gibi kahvaltıyı mutlaka yapıyoruz. Öğlen ve akşam yemeklerini ufak ufak yerleştirmeye başlıyoruz gün içinde.
En az üç öğün ile birlikte metabolizmayı normal dengeye ulaştırmaya çalışırken bağırsakların da tekrar kendine gelmesi için biliyorsunuz bu dönemde kabızlık problemi en çok yaşadığımız sorunlardan biri ya da gaz ve şişkinlikle karşılaşabiliyoruz. Ben gün içerisinde bu bir probiyotik kaynağını en az altı hafta süreyle kullanmalarını tavsiye ediyorum. Probiyotik kaynağı derken kefir olabilir, yoğurt olabilir veya e, eczanelerde satılan küçük tozlar var, probiyotik tozlar.
Yoğurt olabilir, kefir olabilir.
Onlardan yararlanabilirler ki e, bağırsaktaki florayı yenileyelim. Sindirim sürecinde şişkinlik, gaz gibi, hazımsızlık gibi problemlere mümkün olduğunca yer vermeyelim. Bu üç gün boyunca da beslenirken öğlen ve akşam yemeklerinde gerekse salatalarda kimyon ilavesini kullanabilirler.
Neden özellikle kimyon?
Ee, özellikle kimyon neden?
Etkisi nedir?
Gaz ve şişkinlik problemini e, ekarte edecektir. Hazımsızlık problemini ekarte edecektir. Ve yavaşlayan sindirim sistemini e, düzenleme adına bu dönemde bize yardımcı olacaktır. Ama tabii ki e, ne kadar çok koyarsak o kadar etkindir mantığı e, çok da geçerli değil. Bir iki e, çay kaşığı kadar, belki bir iki tatlı kaşığı kadar kullanmakta fayda var. Ee, öğlen ve akşam yemeklerinin her birinde salata kullanmakta, salata yapmakta, özellikle taze mevsim yeşilliklerini kullanarak kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi mineral kaynaklarını aldığımızda hem bağırsaklar hızlı çalışmaya başlar, hem kas kabiliyetimiz tekrardan yerine gelir. Ee, ve aynı zamanda da biliyorsunuz yaz aylarındayız, hava çok sıcak, sebze ve meyvelerde yüzde seksen hatta yüzde doksan oranında su bulunuyor. Ee, sıvı ihtiyacının da bir kısmını bu şekilde sebze ve meyvelerle karşılayabiliriz. Akşama geldiğimizde akşam hava karardıktan sonra metabolizma hızını büyük bir oranda düşürüyor.
Hmm.
Bu yüzden akşam yemeğinde ne kadar hafif bir öğün, ne kadar bir zeytinyağlı sebze yemeği, salata ve yoğurttan oluşan bir öğün oluşturabilirsek, tabii ki kişinin metabolizma hızına bağlıdır. Bu tamamen bir örnek. Ee, daha da iyi bir adım atmış olacağız.
Oruç tutup da e, kilo almayı başarabilmiş olanlar için önerileriniz.
<laughs> Oruç tuttuk. Kilo almak çok doğal çünkü tek bir öğünümüz var. İftar ve sahur arası çok kısıtlıydı bu sene. E, iştah e, nedeniyle, nefsi idare edememek nedeniyle bu dönemde çeşitli kalori kaynaklarını bir arada kullanmış olan kişiler olabilir. En öncelikle fiziksel aktiviteyi bir kere Ramazan boyunca erteliyoruz. Ramazan'dan sonraki dönemde tekrardan fiziksel aktivite sürecine başlamalarını öneriyorum.
Fiziksel, erteliyoruz dediğiniz fiziksel aktivite basit yürüyüş mü örneğin, yoksa sağlam spor yapmaktan mı söz ediyorsunuz?
En sağlıklı, en hayat boyu sürdürülebilir spor yürüyüş aslında.
Hı. Bunu da ertelemek mi gerekiyor yani kilo almayı başarmış olanlar için?
Yani büyük ihtimal ertelediler. Çünkü e, bizim maalesef düzenli egzersiz yapmak gibi toplumsal bir geleneğimiz yok.
Peki.
E,
Ha zaten zaten oruç tutarken bu yapılsaydı kilo alınmayacaktı.
evet.
Peki, tamam, tamam.
Evet. Zaten halsizlik, bir şeyleri erteleme süreci oluyor Ramazan boyunca. E, havalar da sıcaktı. Eğer bu dönemi ertelediysek mutlaka kırk kırk beş dakikalık haftanın üç ya da dört günü yürüyüşle başlarsak Ee, süper olur ama tabii ki tatil sürecinde olanlar var, deniz ve havuzdan yararlanabilenler var. Tüm vücut kaslarını çalıştırdığı için en az yirmi dakika kesintisiz yüzme sporu da bir an evvel vücudu hızlandıracak, metabolizma hızını artıracak ve yağ yakımını destekleyecektir.
Peki, hem yaz mevsimindeyiz hem artık bayram geliyor. Ee, sıvı tüketimini özellikle sormak istiyorum. Normal beslenme düzeni içinde ve belki söylediğiniz gibi kırk kırk beş dakikalık yürüyüşlerle yetinen, başka spor yapmayan bir bireyin önemli bir sağlık sorunu da yoksa e, günde ne kadar sıvı tüketmesi gerekir, su tüketmesi gerekir ya da?
Ee, şimdi aslında öncelikle sıvı tüketimini söylediğiniz gibi suyu başta tutarak değerlendirmemiz lazım. Biz e, son kaynaklardan hep diyoruz ki kilo başına otuz mililitre civarında bir sıvı alımını gerçekleştirmek gerekiyor.
Hmm, güzel, güzel bir hesap noktası.
Yani
Kilogram başına otuz mililitre.
aynen ortalama yetmiş kilo bir bireyin iki e, litre yüz mililitre gibi e, bir sıvı alımı sağlaması gerekiyor.
Peki, kolay. Eğer yüksek performans gerektiren bir spor yoksa işin içinde, değil mi?
Tabii ki normal.
Ya da özel bir durum, güneş altında çalışmak vesaire gibi.
Aynen. Eğer dediğiniz gibi e, terle birlikte su kaybı yoğunluktaysa e, tabii ki buna birkaç bardak daha ilave edilebilir. Yani günlük on bardak kadar suyun, suyun e, üzerinde bir sıvı alımını tutmak gerektiğinden bahsediyoruz. Bu dönemde terle birlikte mineral kaybı da gerçekleştiği için e, herhangi bir sağlık sorunu, bir tansiyon ya da böbrek rahatsızlığı yoksa günde iki şişe kadar da maden suyu tüketimini öneriyoruz. Bunu ön planda tutuyoruz. Çünkü mineral kayıplarının da yerine konulmasını sağlıyoruz. Tabii ki bazıları su içmekten hoşlanmıyor. Suya çeşitli ilavelerle birlikte biz onları kandırmaya çalışıyoruz.
Ne gibi?
Limon ilave etmelerini istiyorum ben danışanlarımdan ya da tarçın kabuğu ya da yeşillikler. Bu şekilde de vücudun sıkılaşma sürecini bu dönemde artırmış oluyoruz ve kan şekerinin korunmasında da bir denge yarattığımızı söyleyebiliriz.
Ama suyun yerine başka bir şey koymamak gerekiyor, değil mi? Tadı hafifçe değiştirmek başka bir şey ama su su şeklinde de tüketilmeli.
Öncelikle su. Öncelikle su ama tabii ki gün içinde içtiğimiz ayran, işte soda, çorba bunlar da sıvı tüketimi içerisine girer.
Peki.
Ama çay ve kahve konusunda çok dikkatli olmalıyız.
Çay ve kahveyi severiz, ülke olarak çok severiz. Neden dikkatli olmalıyız? Hangisinde ne kadar dikkatli olmalıyız?
Ee, çay ve kahve aslında çalışan ve çalışmayan bireylerin e, en çok gün içerisinde tükettiği sıvı kaynaklarından bir tanesi. Ama diüretik özellikleri, yani vücuttan su attırıcı özellikleri ekarte ediliyor. E, günlük üç ila beş fincan arasındaki e, kahve ve çay alımı toplamda geçilmemesi gereken miktar. Bunu geçtiğimizde diüretik özelliğinden dolayı vücuttan sı, e, sıvı ve su attırmaya başlıyor.
Peki bunu daha çok sıvı tüketerek kompanse etmek mümkün değil mi?
Mümkün ama böbrekleri yormuş oluyoruz.
Yoksa boş yere bir... E, tamam, anlaşıldı.
Yani vitamin mineral eksikliklerine neden olan tanenler dediğimiz bileşikler var çayda özellikle.
Peki.
Ee, o yüzden özellikle bayanlarda anemi yani kansızlık problemiyle çok karşılaşıyoruz. Gün içinde üç ila beş fincan çay ve kahve alımını geçmemekte fayda var. Kahveye de bir parantez açmak istiyorum.
Lütfen.
Ee, hep son kaynaklar Türk kahvesinin pişirme tekniklerinden dolayı çok daha farklı antioksidan özelliklere sahip olduğunu belirtiyor. Özellikle sabah saatlerinde içildiğinde konsantrasyon yeteneği ve düşünsel kabiliyeti artırabileceğine dair de yoğun çalışmalar var. Bu yüzden günlük e, herhangi bir sağlık problemi yoksa, işte kalpte aritmi, böbrek rahatsızlığı, tansiyon rahatsızlığı yoksa özellikle artık Ramazan döneminden sonra günlük iki fincan kadar Türk kahvesini içme alışkanlığı kazanmakta fayda var. Tabii ki şekersiz.
Tirya, tiryakilere iyi haber. Tabii ki şekersiz kısmının altını çizelim.
Evet, aynen.
Peki. Çok tartışma konusu, e, Ramazan ayıyla bağlantısız olarak hep tartışılan bir konudur. E, fruktoz ihtiva ettiği için meyve tüketimi.
Hı hı. Hı hı. Meyveler zaman zaman karalandılar, zaman zaman önerildiler hep bizler tarafından. Ee, ama meyvenin içeriğindeki vitamin ve mineraller, su, e, dediğiniz gibi şeker ihtiva etmesi belirli miktarlarda vücuda alındığı zaman hiçbir sorun teşkil etmeyen bir süreç. Ama tabii ki yazın şeker oranı yüksek meyveler çoğunlukla işte kavun var, karpuz var, üzüm var. Ee, bunlar hep şeker oranı yüksek meyveler olduğu için fruktoz artık herkes tarafından biliniyor, insülinden bağımsız. İşte akşam meyve yedim, e, aman karın bölgemde yağlanma olacak gibi endişelere kapılabiliyoruz. Ama önce sakin olalım. Meyve e, şu an ortamda bize zarar verebilecek besinlerin arasında en masumu. Hmm. O yüzden meyve yemekten çekinmeyelim.
Baklava mı meyve mi? Meyve, meyve tabii ki vereceğiniz cevap elbette.
Tabii ki meyve. Tabii ki meyve. Ama tabii ki kavun, karpuz, üzüm gibi meyveleri özellikle akşam yemeğinden sonra biz e, sofralarda işte bir kaba koyarız, ailecek e, sınır tanımadan, porsiyon tanımadan onları tüketmekten çekinmeyiz. Ama öncelikle meyvenin porsiyonlamasını öğrenmekte fayda var. Hmm. Bir porsiyon meyve nedir? Ne kadar meyve bir porsiyondur? Ben gün içerisinde ne kadar meyve almalıyım? Bunu hesapladıktan sonra günlük üç ila dört porsiyon kadar meyve tüketmekte hiçbir sakınca yok. Ama tabii ki dediğim gibi şeker oranı yüksek kavun, karpuz, üzüm, incir işte ve kuru meyveleri akşam saatlerinde değil, daha enerji olarak aktif olduğumuz, yakabileceğimiz gündüz saatlerinde tüketmek daha avantajlı olacaktır.
Tekrar teşekkür ederiz yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi bayramlar diliyorum herkese.
Teşekkür ederiz size de. Kısa bir ara vermenin zamanı geldi müsaadenizle.